Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bak Geym'den Melih. Yepyeni bir Mafia iki bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve gidip fiyat yönetim ofisinden benzin kartları denilen şeylerden çalacağız. Henry abimiz için. Joe bize eşlik etmeyecek ne yazık ki. Ve göreve başlayalım. Hırsızlık yapacağız. Oo, polise de çarpıyorduk bu arada. <clears throat> Ya şu arabayı istiyorum ya. Bakayım böyle tenha bir yerde bulursam ondan alacağım. Bu arabadan bin kat daha iyi herhalde. Bir tane daha var. Yani gel beni al diyor yani. Gel beni al diyor. İnsan olmayan bir yerde. Çünkü insan olan bir yerde genelde polis peşime takılıyor. Bir de onunla uğraşıyorum. Plakamı alıyor. Param gidiyor. Yani polise rüşvet verebiliyorsunuz. Böyle ilginç işler peşinde olabiliyorsunuz yani. Polise rüşvet veriyorsunuz ya. Yok artık. Geldik mi? Yakın mı iş? Ha burası. Ha biz ilk doğru bir abladan anahtarları mı arıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir şey arıyorduk biz bir abladan. O ablayı bir yere götüreceğiz galiba. Ha bu hala savaşa davet ediyorlar. Kapıyı kapatalım, içeri soğuk almasın. Kapıya vuralım. Benim için. Hmm, bakalım kaç yaşındaymış.
Yeah, can I help you?
Aa, bitmişsin sen ya.
Yeah, hello, ma'am. Uh, Chinatown Casino Center?
Nasıl ufak bir <laughs> sorun.
They said you might be able to help me with a little problem down at the office of the Casino Station.
Hadi o sorunu çözelim.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital.
Tabii bırakırız hemen gel.
You give me a lift over there. I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the O P A, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
Sure, no problem.
Haydi ablacığım gel gidelim. Arabam da var bak. Kıyaktır yani. Gelecek misin? Hadi bak benzin yakacağım şimdi senin yüzünden. Hadi ama. Hızlı biraz. Heh, şöyle ya.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Ya hayvan herif yürüsene elektriğe takılıyor ya. Yok böyle bir şey.
I seen the way you kids drive these days.
Yakında mı acaba fiyat yönetim ofisi? L tuşuna basarak güvenli araba kullanır.
All right, kid.
Evet şu ablayı biraz şey sarsmamamız lazım.
The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Arkadan girmem lazım.
They keep the back door open at night.
Arka kapıları gece gece.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
Hayır, ooo, polisi sıyırdı.
You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office.
Tahmin var. Üst kat müdür odasında anahtar var.
That's where the keys are.
Okay, so I go in through the window down the then head upstairs to the director's office, right?
Hmm, müdür odasında anahtar var. Anahtarı alıyoruz. Müdür odasına çıkacağım değil mi? Yani.
Right. And be careful, there's guards in there at night.
İçeride bekçiler var, onlara gözükmüyor. Ha, ciddi misin ya?
Don't let them see you.
Ben de gideceğim onların önünde dans etmeyi düşünüyordum. Çok teşekkür ederim ablacığım. Vallahi az kalsın yani bekçilerle birlikte dans edecek.
Are you nuts?
Of! Of! Yine oldu. Yine oldu. Umarım plakamı almazlar. Umuyorum. Aman aman bir de insan ezerse artık kurtul. Tamam tamam görev yapıyorum. Olmadı vallahi gideceğim direkt. Param da yok. İn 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 in. İnsene bağlayan. İnsene ba... Tepeme çıksaydı. Tepeme çıksaydı. Ya polis beni niye arıyorsun ya? İn in in. Git. Tamam vur beni. Öldür. Sık kafama. Abi ya savunmasız bir adamı vur vur. Allah. Allah. Tabii ki kıyafetlerimi değiştiremem. Şu ablayı da öldüreceğim birazdan. Oo, slow motion alırım bir daha. Aa, kim bana ateş ediyor? Seni pislik, buraya gel. Umarım ölürsün. Oh yeah, shotgun bitch. Özlemişim ya. İşte bu. <laughs> Tamam hadi öldür. Tamam hadi öldür. Öldür. Öldür hadi. Bakayım şuradan bir araba çalayım bari. İlk. İlk demeyeyim de ikinci araba hırsızı. Aa, cam kırılmıyor, o da güzel. Yok kırılıyor. Tamam hadi öldür ya. Öldürür müsün beni? Öldür. Ya önündeki adamı vuramıyorsun ya. Ben sana daha ne diyeyim ya. Vursana oğlum. Teyze sen de çok vur. Heh, vur beni. Vur beni. Beni vur. Vur beni. Öldür beni. Hadi. Öldür artık. Bitsin bu ızdırap. İşte bu ya. Çok zor bir şey değil. Öldüm yemin et. Şişin böyle. Heh, tamam buradan başlayalım işte. Hı. Yok, nazik araba kullanacağım. Ya ablacığım sen de yani her yerdesin ama ya. Oğlum arabaya binsene. Heh. Hadi be sen de ya, gel artık. Bıktım. Yani kapıyı aç direkt zaten geri geriye bas.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Bir dakika ya. Bir dakika ya, bir araba geliyor.
I seen the way you kids drive this fast.
Bir araba geliyor, bir bakar mısınız? Play tuşuna basarak güvenli araba kullanabilirim, doğru.
All right, kid. Place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Mükemmel, çok iyi kapı. Öf. Öf ya keşke.
Open at night.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
Neyse. Evet, bir daha bölmeyeceğim yani.
You remember the safe, right?
Bölmemeyi düşünüyorum en azından. O hırsızlığın duygusunu sizin de yaşamanızı istiyorum.
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office.
Yani ben heyecanla doruklarım ya.
That's where the keys are.
Yani kendim yapsam o kadar heyecanlanmam yani.
I'm gonna go in, then head upstairs to the director's office.
O kadar derece. Çok heyecanlı. Ama heyecanlanmayacağım. Nasıl olsa gerçek yani yakalandım mı bir şey olmuyor.
And be careful, there's guards in there at night. Don't let them see you.
Yeniden başlıyorsunuz. Ya zor biraz ya. O herhalde en zor bölüm o. Çünkü yok sizi kovalıyorlar. Yok oradan buradan kapıdan pencereden kaçıyorsun. Çitten atlıyorsun bilmem ne. Sonra Lazo United gibi kaçıyorsun oradan. Ya bak polis. Bak benim moralimi bozmaya başladın. Canımı sıkma benim. Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada ya? Ya şöyle ya. Neyse. Oh Allah'a şükür kazasız belasız buraya geldik. Evet abla.
Empire General Hospital. Hmm, İmparatorluk Merkezi Hastanesi.
All right, kid. Drop me at the hospital parking lot.
Şöyle kaydırarak bırakayım seni. Bak bir daha böyle bırakmaz.
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Ofisimin karşısında sağ ol canım.
Thanks, Maria. I'll see you.
Tamam hadi in. Kaybol. Git bir daha görüş, görüşmeyiz umarım. Fiyat yönetim ofisine gir. Hmm, burası mı? Fiyat yönetim ofisi ne herhalde e, paraları belirliyor kaç. Benzinin litresi şu kadar filan herhalde. Şimdi hiç belli etmemem lazım benim buradan girerken. <laughs> Espri de yapayım şuradan da şöyle park edelim de. Güzel bir park edeyim. Kaçacağım çünkü. Aa doğru, polisler bunun önünde olacak. Şöyle yapalım. Araba zaten çalışır halde bırakmak istiyorum. Hı, şöyle. İnin çabuk. Heyecan, heyecan, heyecanı hissedin. Heyecanlıyım. Hmm. Fırtına gelecek. Space. Ha tabii öyle bir şey yok yani, üzgünüm. <laughs> Böyle atlamıyor. Keşke bu kadar detaylı olsa ama üzgünüz ki değil. Yalnız oyun iki bin on, iki bin on yılı çıkışlı galiba ama gayet güzel bir oyun. Grafikleri falan beğeniyorum yani. Oo, şimdi C'ye basarak hmm, gizli moda geçebiliyormuşuz. Neyse tamam, bu kadar yeter. Kafanızı ütülemeyeceğim, sesim güzel değil zaten biliyorum. Hmm. Şimdi nasıl siper alıyorduk? Heh. Şöyle, heh, tamam. Nasıl yukarı çıkacağım ki? Tamam. Devrem bitti değil mi? Ben burada yukarı fırlayacağım ya. Ne oluyor ya? Geliyor galiba yukarıdan. Şöyle bir bakalım.
Okay, this is the director's office.
Gitsene be kardeşim ya.
This is where the key should be.
Çok güzel siper alıyorsun canım. Buraya gelme. Git. Git buradan. Hı. Hafta sonu için planım var. Vay, televizyon.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Kasaya Gitmemiz lazım. Kasaya gitmemiz. Bu abi hala burada mı? İyi, iyi. Heyecan. Sanki biraz yavaşladı adam. Hı, o aşağı iniyor. Da yukarıda mı? Nerede? Kasa. Hmm. Nereden kaçacağım ki? Çok tehlikeli. Çok tehlikeli işler peşindeyim ben. Şöyle kapıyı da kapatalım da. Ya adam öldürürüm ya artık, ne yapayım? Umurumda değil. Al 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 al. Umarım ölmeden bitirebilirim bu görevi. O alarm çalıyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Oğlum ateş etmesenize. Ateş etmesene canım kardeşim. Ateş etme canım. Kaç kaç git bir şey yap buradan ha. Oh bitirdik. Evet. Evet ölmeden bitirdim bu görevi. Eller yukarı hemen aşağı atla. Atla buradan Vito. Atla ya, bırak abi bırak. Oo, tamam beni bıraktılar ya. Oğlum koşsana ya. Sen niye koşmuyorsun anlamıyorum ki. İyi tamam ben buradan kurtuldum. Oo, tamam benim işim kebap artık. Hayatımda ilk kez bu görevi ölmeden bitirdiğim için umarım beni Freddy'nin barına görürüm. Tamam bitti ya. Olay budur. Evet memur bey, inanamıyorum ya. Soygun yapmışlar, inanabiliyor musunuz? Soymuşlar ya. Aman tanrım. Bağırabiliyor muyuz? Bir de önünden geç, geçtiriyor beni ya. İnanamıyorum. Soygun. İnanamıyorum. Soymuşlar ya. Resmen soymuşlar. Önündeki arabayı alayım mı? Almayayım. Kaşınmayalım, bırakayım da. Bu mal mal gezinirken şey yaparız. Sevdiğim arabaya çarptım. Freddy koçum. Bu kardeşim bu görevi de bitirir. Aa, kebap işte bu ya. Joe'suz da kendimizi savunmasını sizden öğrenecek değiliz. Şöyle koşa koşa geleyim de şurada cool gideyim, tamam. Merhaba.
Well, how'd you make out?
Hop. Ah.
Things got out of hand.
Ah işte kontrolün açık benim bir şey geldi.
Nothing I can. We had an agreement. Remember?
You only get a third of the money if there's any shooting.
Ne?
Ah, let's see what I
Yok, ateş etmedim. Kimseyi de öldürmedim. Hı, çek çek.
Ah, shit.
Nasıl kahretsin ya?
Something wrong? You bet your ass there's.
Elbette bir sorun. Avukatların üstüne soğuklarımı takip ediyor.
These stamps you took have an expiration date, and that date's tomorrow.
Yarın sabah sona erecek. Ee bana ne?
So, uh, what exactly does that mean?
Ee, ne demek oluyor?
It means they're gonna be fucking worthless.
Hmm, kağıtları değersiz ama gece yarısı benzin istasyonu kartları götürsem iyi olur.
But wait. If you can get them to the gas station in ten minutes by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them.
Ve parasını alabilir. Aa.
You better bring them to the gas station now.
Hmm, ilginç.
They gotta get there by midnight or you're screwed.
Tamam. Ben ne yapacağım?
If you don't sell them in time, forget it. Wait, man, that wasn't our deal.
Bir dakika anlaşmamızı Doğru yani, haklı.
Did it say anything about any expiration dates? Shit happens, trust me.
Bu işler bazen bunlar olur. Bak işler halledersen yapmayı unutmam.
Look, pull this off, I won't forget you.
Güven bana.
Trust me. You get it.
Tamam, yapacağım. Senin için yapacağım.
Gas me don't mind, more money.
Sana güvendim. İyi, hoş tiplisin. Bana da benziyorsun biraz. Tamam al. Ya ekstradan para sıkarsan sanki daha güzel olabilir. He tabii sen burada yemeğini ye, ben gideyim. İş, ben şeyim çünkü. Ne ne yapacağız? Bakayım taptan. İyi, şurada bir benzinlik varmış. Ne benzin alacağım oğlum, manyak mısın ya? Atla atla, bana hızlı bir araba lazım. Bu yeterince hızlı bir araba. Bin bin. Araba dört kişilik mi? Evet. Merhaba polis bey. Merhaba merhaba. Neyse Allah'tan o külüstürlerle kaçmıyorum yani. Bir kere benzinlik soymaya kalktım. Aman aman Allah'ım. Allah korusun. Yalnız araba da ne kaydı be. Yollara tuz dökün, bir şey yapın. Şş, koçum. Hemen bana benzin para veriyorsun bana.
Hey, uh, got some extra gas stamps.
Al al al. Çok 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 çok. İlgileniyorsun evet.
Interested? Yeah, yeah, sure. I'm interested.
Tabii ki ilgileniyorum.
All right, here you go. Walk over though.
Aa, bakalım mangırı var.
Sure, sure.
Çok da cruise ya.
Here's your money. Thanks, pal. Now forget you saw me.
Ve beni gördüğünü unut. Şunu alayım. Beni unutuyorsun koçum. Şöyle bir ilginçlik peşinde koşalım. Şimdi buradan başlayayım. Bu, bu böyle devam edeceğim. Kaç tane satmamız lazım ki? Burada onu işaretlemedim. Mangır ver. Mangır. Parayı bulayım da. Ya bu arabadan hiç görmedim yalnız. Bir bizde var galiba bu arabada. Şöyle yola hangur gibi çıkıyoruz. Yani gerçek hayatta yapmayacağımız şeyler. Yola sıkıyorsa öyle çıkın yani. Kaza geliyorum demez gelir. Sürttü mü biraz? Evet biraz sürttü. <clears throat> Ya Mafya üçü sabırsızlıkla bek sabırsızlıkla bekliyorum diyebilirim size ya. Yani ikisi böyleyse üçünü siz düşünün. Mafya ikide beni nasıl etkileyen ne grafik, ne oyun motoru, ne bir şey yani hikayesi. Yani şu an yaptığımız görevi yani az önceki heyecanı bana hiçbir oyun yaşatamıyor. Ne yalan söyleyeyim yani G T A'da da şey yaptık. Mesela G T A dörtte banka soyuyordunuz ama ben o heyecanı alamıyorum ondan. Çabuk.
Hey, uh, you in the market for some surplus gas stamps?
Benzin kartlarına ne dersin? Evet dersin, ne diyor?
Sure. Where'd you get 'em?
Nereden buldun? Bilmesem ne olur aynen. Tamam ya.
Nah, on second thought, I don't even want to know.
O, o da on dakika olmuş, biz iki tane yaptık bile.
Man.
Tamam mangırı yolla.
All right, Yeah, all right.
Oğlum çok cross'un ya.
Just hope I don't get in trouble for this.
Hadi hadi.
Don't worry about it.
Tamam ağzını sıkı tut yeter. Aynen ağzını sıkı tut koçum.
Şöyle şuradan kaçalım. Abi işaret niye çıkmadı? Ya bir adam gibi araba kullanamıyorum ya. Heyecan yani. Heyecandan demeyeyim de. Sokaklar çok mu dar, çok mu araba var? Kullanamıyorum. Haritaya mı bakayım, sana mı bakayım, ne yapayım? Ne yapacak bu çocuk, ne yapacak? Nereye sıçacaklar? Nereye? O muhabbet çok komik ya. Abi. <laughs> Adamda hiç utanma arlanma yok ya. Bağıra bağıra söylüyor. Yalnız bu arada bizi nasıl orada polis takılmadı peşimize, hayret. Yani Fiyat yönetim ofisinde bir soygun oluyor ve ben onun ara caddesinden çıkıyorum. Kimse de benden kıllanmıyor nedense. Polis. Canım polis. Şöyle limiter açmak da istemiyorum. Hızlı olmam lazım çünkü. Otobüs. Hiç otobüs binmemiştim oyunda. Onu da yapacağım. Yavaş yavaş biriktiriyorum böyle. Kamyona bindim. Yani arabalar var ya. İnternette bakıyorum. Ya uzay ara-, uzay araçları gibi arabalar yüklemişler buraya. Çok detaylı bir oyun ya. Bakar mısınız şunlara yani? Bunları yazan kodçuya kurban yani. Şöyle benzinlik buradaymış. Bu arada bu tanker midir nedir işte, o pompalara girerseniz patlıyorsunuz.
Listen, I got these extra gas stamps.
Bitiyor.
You want them, they're yours.
Fazla benzin kartı istersen ucuza.
Cheap. Yeah, all right.
Tamam. Bu benzin kartı ne demek ki?
All right, here you go. You keep your mouth shut about this, all right?
Tamam, kimse benden bahsediyor. Oğlum sen zaten bana kim öyle diyerek ilkten bir kullandırıyorsun zaten insanları.
Sure thing, buddy. It'll be our secret.
Yapma bunu. altı yüz altı yüz istasyonundan üç yüz ziyaret edilmiş. Tamam. Tabii. Ben ikisini daha bir yerden ziyaret edeceğim. De karşılarda karşı yani New York diyeyim, New York'un karşı yakasında o köprüden de geçmem lazım. Bir saatimiz var. İşte çok rahat olması gerekirken bu iş gerçek hayatta. Gece yarısına <laughs> İyi oldu. Bu sana iyi oldu. Şöyle yavaş gideyim şu polisin sonra beni yakalamaz. Henry Thomas Seymour. Heyecan. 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 E bu bittikten sonra acaba bize kaç para verecek? Ya bir, bir galon benzin otuz beş dolar mı ya? Ciddi misiniz? Bir araba acaba o zaman kaç paraymış? Yani ona göre bir hesaplama yapacağım çünkü kafamda. Yani çok ucuz gibi gözüküyor. Yani bir viski içtik.
Hey, uh, interested in buying some gas stamps?
altmış beş cent. Hmm, benzin kartlarıyla ilgilenir misin?
Sure. Just keep this between you and me, all right? No problem.
Tamam, aynen sorun değil.
Just make sure you do the same.
Sen aynısını yaparsan sorun olmaz.
Sure. Sounds good to me.
Hmm. Bunlardan bir tanesi bizi ispiyonlayacak ama hadi bakalım neyse.
Dört tanesi ziyaret edilmiş. Geriye kaldı iki tane. Bir tanesini daha gidiyoruz. Oo, biz yani görev hızlı yaptım ya. İlk yani şöyle üç yüz dolar falan verirse ilk iş şu arabayı yaptırmak. Ya da araba çalmak. Altımıza canti bir araba çekeceğim. Bakalım. Soğuk ya, dışarısı soğuk arkadaşlar. Yani şu anda soğuk. Ah, dönmeyecek miymişiz? Hoppa, çarpışan arabalar gibi. Kaybol. Midtown. Buraları kışın pek güzel değilmiş ya. Benzin kartı ne oluyor acaba? Benzin yani tankerler geliyor da benzin kartı mı veriyorlar? Şey, otobüs kartı gibi. O öyle bir şey mi yani? Benzin alalım ya. Ya da hadi gerek yok. Boşuna para harcamayalım.
Hey, uh, got some extra gas stamps.
Boşuna para harcamaya gerek yok. Elimde fazla benzin kartı var.
Interested? Yeah, yeah, sure.
İlgileniyor musun? Tabii ki ilgileniyorum.
I'm interested. All right, here you go. Fork over the dough.
Tamam bakalım. Mangarı ver. Hmm, bak bu sefer şey demedi.
Sure, sure. Here's your money. Thanks, pal.
Aramızda kalsın demedi.
Now forget
Ha, dedi bile. Gördüğünü unutuyor. Oo, şimdi ta karşıya mı gideceğiz ya? Şöyle şunu toplayalım o zaman.
your sword.
Altı istasyonundan beşi ziyaret edildi. Dur be benzine. Benzine gidelim. En az altı tane gezeceğiz herhalde. Çünkü yedi tane istasyon. Ve bir tanesini daha gezelim. Zamanımız var. Daha yarım saat olmuş. Zamanımız varken gezelim yani. Tüt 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 tüt. Of. Yok, ben bu arabayı yaptırmaktan vazgeçtim. Gideceğim, yeni bir araba çalacağım. Bu arabayı gideyim garajıma park edeyim. Yeni bir araba çalalım. Benzinimiz bittiğinde ne oluyor acaba? Yolda kalıyoruz diye tahmin ediyorum da. Umarım şimdi bitmez. Bas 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 bas. Ne kadar hızlı gidebiliyorsan git. Hazır dümdüz yol. Evet, yol dümdüz şu an. Uf, polis. Merhaba polis abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ın izniyle biz de iyiyiz Allah'a şükür. Oo tamam. Bak yol tutuşu gayet iyi ya şu an. Yani kar, karla ilgili bir olay var galiba. Suyun altından geçiyoruz galiba şu an. Suyun altından bir tüneldeyiz. Ne tünelmiş arkadaş. Oh, çok hızlıyım. Çok hızlıyım.
Çok hızlıydım. Çok hızlı. Hız düşmanımız. yetmişle gidebiliyormuşuz burada ya. Tamam, iyiymiş. Evet, benzin istasyonuna geldik. Hop, bir dakika. Bir dakika. Lütfen. Yalnız ölürsem yani çok kötü olur ya.
Hey, uh, interested in buying some gas stamps?
Benzin kartlarıyla ilgilenir misin?
Sure.
Tabii ki.
Just keep this between you and me, all right?
No problem.
Aramızda sır olarak kalacak.
Just make sure we do the same.
Tabii ki.
Sure. Sounds good to me.
Tamam, ben uyar. Uyacak tabii.
All right, that's the last number. At least I got some cash.
Yani ben başka kadın Zoe'ya dönsem iyi olacak. Ha, tamam. Ne yapayım? Tamam. Ne yapacağız şimdi? Ha, tamam. Şöyle yapacağız. Cevabı. Gidelim bakalım. Şöyle yol kenarında o arabadan görürsem. Burası mesela tenha bir yer, alabilirim yani. Ama polis varsa tabii ki alamam. Şöyle çek. Ben de bir yandan yola bakayım. Burada mesela varsa alamam çünkü tenha değil. Oo tamam, burada ben hız hızları aşarız ya. Hmm, şu köprüden geçecek miyiz acaba? Polis. Al işte ya. Tamam gel, ödeyeceğim, ödeyeceğim gel. Tamam, duruyorum, duruyorum, duruyorum. Gel. Evet abi buyurun.
I'm gonna kill somebody you keep driving that way.
Tamam abi bayılacağız, ne yapalım.
I'm gonna find you.
Al. Ya polis yalnız
All right. Money well spent.
sıyırdı.
All right, I don't want to see your face again.
Ya borç yazamıyor muyuz ya? Evimize gönderseniz. Kesin öderim çünkü, biliyor musunuz? Tamam hadi git şimdi. Beni bir daha polis aramasın. Tamam hadi bas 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 bas. Şerefsiz herifler. Neyse artık hız limitleri içerisinde giderim bundan sonra. Bir kere ağzımız yandı çünkü, bakalım. O beş yüz yirmi beş dolarım var ya, olay budur. Ya çok yavaş bu abi ya. Azıcık hızlanalım ya. Ya bu nedir ya? Aa, köprüden geçeceğiz. İyiymiş. Ama yani burada Grand Upper Bridge. Burada bir şey olmaz. Uçabilirim burada. Hız limitleri yetmiş. Şu an hız limitleri içerisindeyim mesela. Şu an değil. yüz, yüz yapabilecek miyiz bakalım? Hadi bakalım deneyelim. yüz yapabilecek miyiz? Hedefimiz yüz. yüz. Haydi yüz. Ya yapamadık.
Hoppa. Ah tamam, kaput da gitti. Polise çarptım değil mi ben az önce? Direkt de beni sektirdi resmen ya. Ne direktmiş arkadaş. Neyse Joe, ben geldim Joe. Ah Joe, ah başıma neler geldi bilmen lazım Joe. Neler anlatacağım sana. Bu arada Harry niye orada tek başınaydı? Yani ben o kadar hırsızlık yaptım. Sen yemek yedin yani. İnanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Ya polis olmasa alacaktım ya o arabayı. Polis olmasa... Aha tamam. Şunu alalım ya. Ama şeyini kırmadan. Tamam bırak. Abi ben bu arabayı alırım arkadaş. Polis yok değil mi? Basılı tutacak. Abi tam bırak. Git. Sen de git. Tamam git. Gidebilirsin. Go to. Go. Go ahead. Oo, arabanın kilidi bile yeter ya. Kasada yok böyle kilit yok diye. Nasıl yani altı pinli falan da mı? Of. Tamam, bu araba benimdir arkadaş. Tamam, bu araba artık benim. Araba yakıyor ya. Yani araba kullandığımı hissediyorum şu an. Tamam, o arabada kurtulduğuma çok sevindim şu an. Ya arabamız yani biraz en azından o bir modelleri var bunların, böyle Amerikan arabası denilen bir olay var. Ona benziyor biraz. Galiba ilk, ilk örneklerinden. Ha, bizim evin önünde de varmış yani. Neyse arabanın rengi de güzel. Oh, tertemiz, sıfır makineyle geldi. Kuşlar yok tabii, akşam uyuyorlar kuşlar. Kornası yeter. Evet. Şöyle mutlu mutlu evimize gelelim. Kapımızı da kapatalım. Ben de bu bölümü burada bitireyim. Üçüncü kat. Joe üçüncü katta, onu öğrenmiş oldum. Ee, Joe nasılsın koçum? Ya ama böyle olmuyor ya. Ya bu olmuyor yani. Kapat. Tamam kapat. Şöyle. Ne yapacaktım unuttum ya. Ne, ne yapayım? Uyuyayım. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Şimdilik bye bye.